Narin ile Ali Kemal evlenmeseydi nasıl olurdu? Ali Kemal zaten evlenmeye çok hevesliyken Narin gibi birisiyle evlenince adamın tüm hayat enerjisi anında söner. Narin gerçekten Ali Kemal ile evlenmese gerçekten harika olurdu. Hem dizinin seyir zevki artardı hem de Ali Kemal hala kadınlara yürümeye çalışacağından dolayı daha çok komedi sahneleri çıkardı. Narin'le evlenince adamın dizideki rolü bile resmen çalınmış gibi oldu. Sürekli dayak yeme sahnesi, alay edilme sahnesi dışına bir türlü çıkılamadı. Dizinin başındaki Ali Kemal'e geri dönüş yaşansaydı belki de dizi daha uzun soluklu ve seyri daha güzel bir dizi olacaktı. Narin karakterini izleyenlerin %90'ı beğenmedi ve istemedi. Israrla sadece kötülük yapmak için katılmış bir karakteri neden bir insan dizide tutar anlamadım. Ali Kemal Akasya Durağı'nın en epik karakteri olarak dizinin başrolü olmasa bile fazlasıyla rolü olduğu için kendisini sevdirmişti. Sürekli yaptığı olur olmadık çapkınlıklar, akılsızlık rolleri gerçekten diziyi ayakta tutan büyük faktörlerden biriydi. Ali Kemal yine fırça yiyordu ama dozunda yapılan bir küçük düşürme durumu izleyiciyi ekranda tutuyor ve sorgulatıyordu. Belki yine evlendireceklerdi. Ama Narin gibi hem huysuz hem de sevimsiz bir karakter yerine gerçekten dizide hiç yaşanmasını beklemediğimiz şekilde Ali Kemal'i üste taşıyacak bir kadınla hayat kuracaktı. Bu senaryo ile dizinin izlenebilirliği fazlasıyla artacak, eğlencesi de daha fazla göz önünde olacaktı. Benim düşüncem bu yönde. Sizler nasıl düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlar kısmında siz de fikirlerinizi belirtin. Esenlikler, hoşça kalın.